Arkadaşlar kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar sesim yankılanıyorsa çok özür dilerim. Bugün size Toca Boca'yı yükleme şeyi, yani A P K Happy Mod indirme şeyini yapacağız. Size göstereceğim. Ben de Happy Mod olduğu için onu silelim hemen. Şimdi sildik onu. Ee, giriyoruz Google. Ay, yanlışlıkla Chrome'a girdim arkadaşlar. Google Google'a giriyoruz ve Google arıyorum. Google bur- buradaymış. Zaten ben yazmışım. Ee, normal A P K yazıyorsun. Toca Life World A P K. Şuna basıyorsun. Üçüncü. İndir A P K'ya basıyorsun. İndir, hızlı indirmeye basıyorsun. Ve basıyorsun işte. Tekrar indirmeye basıyorsun. Ekranın dosyalara indiriliyor zaten. Şöyle bakın. Yapayım ben. Ay, indiriliyor böyle. Böyle oluyor yani, çok kolay. Tabii sizin telefonlarınız, yani tabletleriniz markası farklıysa yani bu, bunun için ben bir şey yapamam. Sadece Redmi Note dokuz telefonlar için şimdi bu ve oldu. Yükleye basıyorsun. Onun üstüne tıklı, tıklıyla basıyorsun ve yüklemeye basıyorsun. Ve bakın yüklendi. Bakın güvenlik testi yapıyor. Bakın güvenliymiş arkadaşlar. Hemen çıkıyoruz. Bu burada, hemen bunu buradan alıp şey koyalım. Buraya koyalım. Ve buraya giriyorsunuz. Buradan şeye basıyorsunuz. İzin ver filan filan, reklam da çıkacak şimdi girerken. Bir şey çıkacak. Böyle çıkıyor her zaman. Neyse, böyle girmiyor. Virüs yok filan. İşte bir reklam çıkıyor dediğimizde. Böyle bir reklam çıktı. Bizde de böyle kendisi atlıyor zaten. Ve buraya da istediğiniz bir şeyi yazıyorsunuz. Buraya bakın, ben mesela Toca Boca yazdım. Toca Boca'ya tıklıyorsunuz. Buraya, buraya basıyorsunuz. İşte burada indire basıyorsunuz. İndiriliyor. Zaten ben de indirilmiş olduğu için ben indirmeme gerek yok. Sadece şuradan indirmeye bastım yeter. Böyle yani. Bakın ben de çünkü indirilmiş yok. Şu an.
Şu oyunları kardeşim oynuyor pardon. İşte bunu da ben oynuyorum. Just Book kullanıyorum. İşte Mobizen'le kullanıyorum. Böyle yani. Ee, bu arada beğenmeyi unutmayın. Sizin için çektim. Çünkü ben de ilk başlarda Toca Boca hileli yüklediğim zaman o kadar zorluk çektim ki. Çok zorluk ama o kadar bir zorluk çektim ki şey oluyor. Oluyor. Numarasını yani filan öyle oluyor işte. Şifrelerin kimsesi olmayınca öyle yani. Neyse tamam. Ee, videomu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olun. Sizin karar, kanal, kararınız konuşamadım. Ama benim tek dileğim abone olmanızı istiyorum. Videom bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. İzlediğiniz zaman keyif almışsınızdır umarım. Görüşürüz. Sizleri seviyorum.